YouTube, bu görmüş olduğunuz Massey Ferguson iki yüz altmış altı Gold traktörü tanıtacağım. Ondan sonra önde yedi adet ağırlık bulunmakta. Ondan sonra bu turbolu egzoz manifoldu olan bir motor. Egzoz susturucusu. Ondan sonra bu Uzel, Uzel serisi çevre dostu bir motor var. Ondan sonra bu ise hidro-, hidrolik filtresi. Ondan sonra bu üç pistonlu Perkins'in motorunu kullanır. Buradan yağ koyulur. Bu ise yağ filtresi. Yağ seviyesine bakılan bir çubuk. Marş motoru. Mazot filtresi. Ondan sonra şarj dinamosu. Arkada iki adet ağırlık bulunmakta. yüz yedi kilogram. Ondan sonra pullu indirip kaldıran yan kol. Ondan sonra bu pullu indirip kaldırmak için dış kontrol. Kuyruk mili. Ondan sonra bu dampere elektrik giriş çıkışı. Ondan sonra debriyaj pedalı. Hmm. Fren pedalı. Pardon, gaz pedalı, fren pedalı. Bu ise fren pedalının ayraç mandalı. Bu damperi indirir, kaldırır. Ondan sonra bu çeki kolu pulluğun. Ondan sonra bu da hassasiyeti. Bu el gazı. Ee, devir saati, mazot göstergesi, hararet, hararet göstergesi. Bu sağ sinyal, sol sinyal, ortada söner. Bu dörtlüler. Ondan sonra bu kontak anahtarı. Basınca korna, çevirince far. Bu sigorta kutusu. Sağdaki vites kolunu şu an seride ileriye doğru ittirince ta-, takviye. Ee, buçuk tam. Ondan sonra üç, iki, geri bir. Bu da diferansiyel kilit pedalı, patinaj pedalı. Ondan sonra